Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Evet Oğuzhan'cığım, 2021 Temmuz'unda yayları neler bekliyor?
Şimdi yay burçları için acayip bir süreç. Şimdi yay burçları için bu acayip sürece dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü 11 Haziran'da olan bir güneş tutulması, ay tutulması ki halkalı güneş tutulması yayın tam güneşinin karşısındaydı. Bu 9 Temmuz'daki yeni ay ve 11 Temmuz'daki aktif döngü artı SODEP 6 Temmuz'da buyur SODEP. Bunların çok belirgin etkileri var. Şimdi bunlar o kadar önemli belirgin etkilere sahipler ki ilişkiler, birliktelikler, yakın çevre, bunlarla ilgili konular çok gündeme gelecek. Evlilikte ve ilişkilerde sen ben kavgaları, çatışmalar, zaman zaman kendi talepleri veya eşinin taleplerini karşılayamamak gibi iletişimsel zafiyetlerin olduğu bir döngü. Jüpiter'in pozisyonuna bakıyoruz. 27 Temmuz'dan itibaren artık balıktan retro kovaya doğru gidiyor ki Jüpiter kova yaylar için daha iyidir. Jüpiter kova Aralık sonuna kadar devam edecek. Üçüncü ev kombinasyonu arkadaş, eş, eğitim, bilgi, iletişim bu tip konular daha aktif olacak. Dördüncü evde çünkü hayal kırıklıkları yaratıyor. Evdir, yaşadığı yerdir, aile içi gelişmelerdir. Orada hayal kırıklıkları güneşe kare geldiği için yaratmaya devam ediyor. İşler 27 Temmuz'dan sonra daha stabil ve daha iyi bir noktaya doğru gelecek. 11'lik ve 4'lük özel bir koordinasyon harmonik açımız var orada. O harmonik döngüye baktığımızda tabii ki arkadaşlar bir anda şaşırdı, öğrenci arkadaşlar. Ben nadir kullanırım bu harmonik etkileri. Ama bazen bu tip yorumlarda gerekebilir. 11 ve 4'te olduğu için bazı arkadaşlarıyla beraber seyahate gitmek isteyebilir. Çocuğun arkadaşlarıyla beraber bir yolculuğa çıkmak isteyebilir. 4. ve 11. döngüler içinde olabilir. Bu 26, 24, 24, 26, 29 Temmuz haftalarında bunlarla karşı karşıya kalabiliriz. Dolunay belirgin, çok güçlü 22'sinde biraz para gelecek anlamına geliyor. Orada 22'sinde 22 Temmuz'da devam edecek döngü biraz para gelecek. Ama genel olarak baktığımızda 8. ev sembolikleri çok aktif. 8 ve 6 sembolikleri sağlık, sağlığı iyileştirmek, ortak gelirler, ortak giderler, ortak gelir ve giderlerle ilgili dengeler dediğimiz alanlar çok aktif. 6 ve 8. ev sembolikleri o kadar kuvvetli ve o kadar döngüsel farklılıklara sahip, açılara sahipler ki bu döngülere baktığımızda 6 ve 8 günlük çalışma hayatı, bunlarla ilgili gelecek yapılar, ödenmesi gereken borçlar veya gelecek kredi gelirleri dediğimiz konuları da aktifleştirecek. Bir kısım yaylar dedik ya anlayamadık. Dikkatli ve yavaş yavaş dinlerseniz daha iyi anlarsınız. Çünkü yoğun bir ay yaşayacaksınız. Bu ay tabii ki bir kısmımız 1 Temmuz'dan, hatta bir demeyelim, şu an bunu seyrederken 30 Haziran'dan itibaren seyahate gitmiş oluyorlar. Belki bunları seyahatte dinleyecekler. Küçük kazalara ayın 9'una kadar dikkat edin. İşte ayak bileği burkulması, baldır sorunları, aşırı yemekten kaynaklanan Mide, bağırsak sorunları, bunlara dikkat etmemiz lazım. Jüpiter'in koordinasyonları biraz bağırsak ve safra kesesi sorunları yaratıyor. Belki biraz probiyotik tüketmek lazım. 9-10 Temmuz'a kadar karşımıza çıkabilecek bazı sağlık sorunlarına karşı daha dikkatli olmalıyız. Maddi ve ekonomik olarak da daha temkinli ve aklı başında kararlar almalıyız. 4. ev ve 10. ev ne iş ortamında ne aile ortamında başkalarından etkilenerek değil, bağımsızca kararlar almamız gereken bir süreçteyiz. Sevgiyle kalın.